Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bir Zamanlar İstanbul, izleyicileri ekran başına kilitlemeyi sürdürdükçe, 10. bölüm fragmanı ile hayranların merakını bir kat daha artırdı. İzleyiciye sunulan bu fragmanın, geçmişin sırlarını yavaş yavaş araladığını ve karakterler arasındaki dinamikleri derinden etkilediğini söylemek mümkün. Her bölümde artan gerilim, karakterlerin içsel çatışmaları ve İstanbullular arasındaki gizli entrikalar, diziye olan ilgiyi sürekli canlı tutuyor. Kudret'in hesaplaşması ve Zeynep'in geçmişi. Fragmanın odak noktalarından biri, Kudret'in nihayet harekete geçişidir. Uzun bir süre boyunca beklenen bu an, dizideki tüm karakterler için önemli sonuçlar doğuracak gibi görünüyor. Kudret'in hesaplaşmaya hazır oluşu, izleyicilerde büyük bir merak uyandırıyor. Öte yandan Zeynep'in karanlık geçmişiyle karşı karşıya gelmesi, olayları tamamen farklı bir boyuta taşıyor. Bu yüzleşme, izleyiciye sadece bir karakter gelişimi sunmakla kalmıyor, aynı zamanda dizinin bütününe önemli bir katkıda bulunuyor. Mahir'in içsel çatışmaları. Başka bir dikkat çekici yön, Mahir'in iç dünyasındaki çatışmalardır. Dizi, onun psikolojik derinliğini ustaca işleyerek izleyiciye yoğun bir gerilim sunuyor. Karakterlerin kendileriyle yüzleşmelerinin yanı sıra, birbirleriyle olan etkileşimleri de sürekli bir çatışma ve gerilim yaratıyor. Bu durum, izleyicilerin diziye daha da bağlanmasını sağlıyor. Dönüm noktası olarak 10. bölüm. Bu bölüm, izleyicilere sadece bir devam hikayesi sunmakla kalmıyor, aynı zamanda önemli bir dönüm noktası olma özelliği taşıyor. Zeynep ve Kudret arasındaki çatışma büyürken, Ali ve Seher'in yaşadığı olaylar, hikayenin gidişatını köklü bir şekilde değiştirebilir. Hiçbir şey göründüğü gibi değil, mesajı, fragmanın en dikkat çekici kısımlarından biridir ve yeni bölüm için izleyicilerin beklentilerini en üst seviyeye çıkarıyor. Bekir'in kritik kararı ve Ali ile Seher'in mücadelesi. Fragmanda, Bekir'in alacağı kararlar da kritik bir yer tutuyor. Ali ve Seher'in balıkçı barınağındaki sessiz bekleyişi, beklenmedik gelişmelerin habercisi niteliğinde. Ali'nin kayboluşu, dedikoduların yayılmasına yol açarken, Seher'in Kenan ile Yunanlılar arasındaki gizli anlaşmayı bozmaya kararlı oluşu, hikayenin heyecanını artırıyor. Ancak her başarısız suikast girişimi, Kenan'ı daha da köşeye sıkıştırıyor. Bu duruma Nermin'in etkisiyle düzenlenen Bosna'ya yardım gecesi de dahil olduğunda, izleyici beklenmedik misafirlerin her şeyi altüst etme potansiyeline tanıklık edecek. Gizli kaset ve karanlık güçler. Ali ve Seher'in elindeki gizli kaset, devleti sarsabilecek bilgileri barındırmaktadır. Bu kaseti koruma mücadelesi, onları birbirine yakınlaştırırken aynı zamanda aralarındaki bağın kopmasına neden olabilecek önemli engeller de yaratıyor.
Karanlık güçlerin tehditleri artarken, ikili hayatta kalma çabası içinde filizlenen duygularının nasıl bir yüzleşme yaratacağı sorusu, hikayenin en büyük merak unsurlarından birini oluşturuyor. Bir Zamanlar İstanbul'un 10. bölümü, izleyicilere sunduğu derin dramalar, psikolojik gerilim ve karakterlerin kendileriyle yüzleşmeleriyle dolu bir hikaye sunmaya devam ediyor. Her geçen bölüm, bizleri finale bir adım daha yaklaştırırken, karakterlerin yaşadığı çatışmalar ve olayların gidişatı, izleyicileri ekran başına kilitlemeyi sürdürüyor. Dizi, İstanbul'un karanlık sokaklarında geçirdiğimiz her dakikayı daha da anlamlı kılıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.